Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bizim, yani benim yaşımdakiler, hatta benden on yaş küçük olanlar çok rahat hatırlayacaklardır. Benden büyük olanlar haydi haydi hatırlarlar. Evet, çok zengin bir Türkiye değildik ama dünyada zengin ülke yoktu. Bugünkü gibi refah, bugünkü müreffeh, bugünkü akıllı telefonlar, bugünkü incecik televizyonlar yoktu bizim kuşağımızda. Benim delikanlılık yıllarımda, çocukluk yıllarımda, gençlik yıllarımda. Ya yakın bir zamana kadar, yirmi sene öncesine kadar değilse bile on beş, on dört, on beş sene öncesine kadar evdeki televizyonlarımız göbekliydi. <laughs> E tabii göbekli televizyonlarımız vardı. Akıllı telefon mu? Akıllı telefon dünyada yoktu ki bizde olsun. Mesela benim ilk delikanlılık yıllarımda İsmet İnönü gelirdi, giderdi Ecevit, e, Demirel gelirdi. Demirel giderdi, Ecevit gelirdi. Ecevit giderdi, Demirel gelirdi. Daha sonraki yıllarda ise Özal giderdi, Demirel gelirdi. Demirel giderdi, Mesut Bey gelirdi. Mesut Bey giderdi, Tansu Hanım gelirdi. Tansu Hanım giderdi, tekrar Mesut Bey gelirdi. Ama biz Anavatan Parti'ye, Doğru Yol Parti'ye, C H P'ye ya da Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ye, e, Demokratik Sol Parti'ye, M H P'ye ve Refah Parti'ye oy verenler birbirimizle kavga etmezdik. Erbakan, Türkeş, Ecevit, Demirel ekrana çıkarlardı. Turgut Bey, Mesut Bey birbirleriyle tartışırlardı. Hiçbirisi diğerine hakaret etmezdi. Biz eski başbakanlarımızın ve tabii ki yetkisiz cumhurbaşkanlarımızın kendisine oy vermeyenlere sürtük dediğini hatırlamıyoruz mesela. Hiç öyle bir şey demezlerdi. Alçak, hain, namussuz, şerefsiz. Biz böyle kelimeleri hiçbir başbakanın ağzından duymadık. Çok efendi insanlardı. Çok saygın insanlardı. Saygınlıkları olan insanlardı. Kendileri gibi düşünmeyenlere, kendilerine oy vermeyenlere de çok saygı duyarlardı. Yani temiz insanlardı. Dürüst insanlardı. Mesela onların içinde biz hiçbirisine ağzımızı doldura doldura hırsız diyemezdik. Ya da Avrupa devletlerinden herhangi bir medya kurumu kuruluşu ya da müttefikimiz gibi görülen bir başka ülkenin siyasetçileri, gazetecileri bizim eski başbakanlarımıza hırsız diyemezlerdi. Hem demeye imkan bulamazlardı çünkü hırsız değildiler. Ha kendi işlerinde bazen tartışmalar olurdu. Ama halk onları gördüğünde hırsız diye bağıramazdı. Statlarda hiç kimse bir başbakan için istifa et diye haykıramazdı. Ya da cumhurbaşkanına. Neden? Gerek görmezlerdi.
Ben ömrü hayatımda, geçmişten bahsediyorum, halktan birisinin ya da yakınlarımdan birisinin oy vermediği bir cumhurbaşkanından ya da başbakandan nefret ettiğini duymadım. Ya şu Ecevit'ten ne nefret ediyorum lan falan. Yok öyle bir şey. Ya da ya bu Süleyman Demirel de çok nefret bir tip ya. Adama gıcık oluyorum. Hayır, yok böyle bir şey. Erbakan'dan bile nefret etmezdi halkımız. Türkeş'ten bile nefret etmezdi. Çok sevimli değildir Ahmet Türkeş. Ama en azından ekrana çıktığında rakipleriyle tartışırken saygılıydı. Onlara hakaret etmez, onları aşağılamaz. Halka şerefsiz, ahlaksız, adi, pis, çürük, sürtük demezdi. İyi insanlardı, kibar insanlardı. Naif insanlardı. Ya dediğim gibi öyle her tarafta otomobil. Hatta kapıcılarda ya da apartman hizmetlerinde bile otomobil var diyen bir başbakanımız yoktu. Çünkü apartman görevlilerinde bile otomobilimiz yoktu. Ama canlarım, devleti seven başbakanlarımız vardı. Halkı seven cumhurbaşkanlarımız vardı. Ekonomik sık sık krize girerdi. Girerdi ama ekonomik krize girdiğinde seçim kaybedeceklerini bile bile tedbir alırlar. Ekonomiyi krizden çıkarırlardı. Ya şimdi <laughs> şimdi öyle mi? Ne dersiniz? Efendim? Türk Müslümanları mağduru severdi değil mi? Gençler bunu bilmiyor. Bu cümleyi herhalde yeni duyuyorlardır genç kuşak. Yani on sekiz yaşla otuz otuz beş yaş arası bunu yeni duyuyordur. Biz öyle duyardık. Türk halkı mağduru sever. Mesela bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde Süleyman Demirel başbakandı. Kendisine ihbar mektubu geldi. MİT'ten, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan ve Süleyman Demirel Ecevit'i telefonla aradı. Bizzat aradı. Taksim'deki mitinge gitmeyin lütfen dedi. Erteleyin. MİT'ten gelen istihbarata göre size suikast yapılacak. Biz her türlü tedbiri alacağız ama yine de eğer ertelerseniz iyi olur dedi. Ecevit Süleyman Bey'in kendisine yaptığı bu uyarıyı kamuoyuyla paylaştı. O zamanlarki medya, bugün medya nasıl Erdoğan'dan yana ise o zamandaki medyada genelde Ecevit'ten yanaydı, rahmetten yanaydı. Ve halk birden Ecevit'in öldürüleceğini, Ecevit'e suikast yapılacağını duyunca Ecevit'ten yana tavır aldı. Üç gün sonra yapılan seçimlerde Ecevit'in genel başkanı olduğu C H P yüzde kırk bir oy oranına ulaştı. bin dokuz yüz altmış ihtilalinden önce C H P'nin yüzde kırk üzerinde oyu vardı. Yani yirmi yedi Mayıs'tan önce. Ondan sonra bir daha C H P hiç yüzde otuzu, otuz ikiyi, otuz üç aşamamıştı Ecevit'e kadar. Bir de ondan sonra ilk defa yüzde kırkı aştı. Yani yaklaşık işte yirmi sene kadar sonra yüzde kırkı aştı. Bu bin dokuz yüz yetmiş yedide ve yüzde kırk bir oy aldı. O zamanlar öyleydi canlarım. Halk mağduru severdi.
Erdoğan'ı yargı adaletsiz bir şekilde yargılayıp hapse attığı, görevden aldığı için mağduru iyi oynadı. Abdullah Gül Erdoğan'dan yedi sekiz gömlek daha yüksek kariyerli olduğu halde, akademik kariyeri olduğu halde, bilim insanı olduğu halde, başbakan yardımcılığı yapmış olmasına rağmen, devlet bakanlığı yapmış olmasına rağmen A K P'nin genel başkan olması teklif edildiğinde Recep kardeşimiz, Tayyip kardeşimiz mağdurdur, onu genel başkan yapalım diyecek kadar da siyasi gerçekçiliği olan birisiydi. Ama şimdi pişman herhalde. <laughs> Çok büyük ihtimalle pişman canlarım. Ama öyleydi. Halk mağduru seviyordu. Biz buna yıllarca inandık. Türk Müslüman mağduru sever. Türk Müslümanı merhametlidir. Hiç de öyle değilmiş. Mağdur kimdi bu seçimlere giderken? Kemal Kılıçdaroğlu'du. O yalan, iftira, montaj, kasetler, videolar, iftiralar, afişler. Devletin televizyonundan Kemal Kılıçdaroğlu'nun P K K terör örgütüyle fotoğrafı olduğu iddia edilen görüntüler yayınladı. Kim yayınladı? Ülkenin Cumhurbaşkanı yayınladı. Yayınlamadı mı? Yayınladı. Sonra kendisi demedi mi montajdı falan ama dedi. E, o zaman Kemal Bey mağdurdu. E olsun. E hani Türk Müslümanları mağduru severdi? Yalan. Türk Müslümanlarının yarısından çoğu mağdurdan nefret eder. E ben bunu anlatamadım yıllarca bu ülke insanlarına. Benim rahmetli babacığımın çok sevdiğim bir lafı vardı. Güvenme Türk Müslüman fakirine, döner koyar, işte yani derdi öyle cebine. Evet. Çok tecrübeliydi rahmetli. Bakın Avrupa'ya. Avrupa'da yaşayan Türklerin yüzde yetmişi Erdoğan'a oy veriyorlar. Yüzde yetmişi. Ama Avrupa'da yaşarken aynı aynı o Türk Müslümanları sol partilere oy veriyorlar. Peki neden Türkiye'de Erdoğan'a oy veriyorlar? E adam Türk Avrupa'da kazandı bir avroyu Türkiye'de bozduruyor, yirmi beş lira alıyor. Büyük ihtimalle belki birkaç ay sonra, birkaç ay sonra değil ama e, herhalde bir en geç Ekim'de falan otuz beş lira belki kırk lira alacak bir avro bozdurup. E bana mı oy versin o adam? Tabii ki Erdoğan'a oy verecek. E ayıp mı? Yok. Ekonomi, demokrasi. Bilhassa İngiliz, İngiltere'de demokrasinin tarifi farklı çıkar gruplarının özgür seçimler sonucu kendi çıkarlarına gelen siyasi partiye oy vermesi demektir. Ama İngiltere'de, Türkiye'de öyle değil.
Mesela Türkiye'de seçim oldu biliyorsunuz. A K P sayesinde zenginliklerine zengin katanlar bile demokrasi tehlikeye girmesin diye, laik devlet tehlikeye girmesin diye Kemal Bey'e oy verdiler. Ama fakir fukara süründüğü halde, soğanını bulamadığı halde, peynirini alamadığı halde, masaya peynirini meyvesini koyamadığı, çocuğunu okulla zor gönderdiği halde, gönderemediği halde, üç otuz paraya geçinmeye çalıştığı halde gitti, Recep Bey'e oy verdi. Vermese miydi? Yok, hayır, bana ne? Demokratik hakkını kullandı. Elbette. Ama adil bir seçim olmadı canlarım. Adil bir seçim olmadı. Çünkü devletin televizyonu diyoruz ama aslında tabii o devletin televizyonu değil. O televizyon bizim televizyonumuz. Halkın televizyonu, milletin televizyonu. Milletin televizyonu yarışmacılardan biri olan Kemal Bey'e otuz iki dakika, Recep Bey'e kırk iki saat süre verdi. Adaletsizlik. Diz boyuydu. Hasılı canlarım, hasılı güzellerim, Demirel'lerin, Ecevit'lerin, Erbakanların, Türkeşlerin olduğu o dönemler inanın bu dönemlerden çok güzeldi. Ya biz Demirel'e neler yaptık ya? Demirel'e neler yaptık neler? Özal'a neler yaptık neler? Kim bilir belki hakaret bile etmişizdir. Süleyman Demirel'in Isparta'daki evinde, Isparta'nın Atabey ilçesindeki evinde, müzesinde daha doğrusu, orada bir Süleyman Bey'in müzesi açıldı. Sevgilimle beraber biz de müze açılışına davetliydik. Baş köşede Süleyman Demirel'in dansöz kıyafetiyle karikatürü vardı. Çarşafta yayınlanmış dansöz kıyafetiyle. Ya bugün, bugün karikatüristlerimizden biri devlet başkanını dansöz kıyafetinde çizebilir mi? Sıkar. Sıkar. Çizerse şak diye hemen gece yarısı evinden alırlar, hapse atarlar. Ya iki gün önce fırıncı, fırıncının biri öfkelenmiş belli ki. Öfkeli mi, canı sıkkındı herhalde belki de. Belki borcu vardı, borcunu ödeyemedi. Genç bir çocuk bayrak elinde sallamış galiba, e, Cumhurbaşkanına tezahürat yapmış, L T tezahürat yapmış. Adam da kızmış. Bir şeyler söylemiş belli ki. Adamın fırınını kapattılar. Fırınını kapattılar, tutukladılar, hapse attılar. Bir de adamın fırınının cam mekanına Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını astılar. Ya. Recep Bey'in haberi var mıdır? Hayır, zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Herhalde haberi olsaydı böyle bir şeye izin vermeyecek kadar herhalde olgunlaşmıştır artık. yirmi bir senedir iktidarda ya. Cumhuriyet tarihimizde böyle bir iktidar yok. Olmamalıydı da normal şartta ama oldu. Halk istedi.
Anayasa yasakladığı halde Yüksek Seçim Kurulu onay verdi. Erdoğan da kabul etti. Daha doğrusu kendi teklif etti, kendi istedi. Yüksek Seçim Kurulu da hayır diyemedi. Anayasaya rağmen bir kez daha aday oldu. Anayasaya rağmen aday oldu. Seçildi ama. Evet, olmaması gerekirdi, yaptılar. Sözümün özü, Türk Müslümanı mağduru sevmez. Türk Müslümanı mağduru sevseydi, Kemal Bey mağdurdu. Cumhurbaşkanı tarafından mağdur edilmişti. Anayasal kurumlar tarafından mağdur edilmişti. Hakkı yenmişti. Aşağılanmıştı. İftiralara uğramıştı. Ama halk mağduru sevmediği için, mağruru ve kibirliği sevdiği için mağruru ve kibirliği seçti. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet. Tabii ben de tebrik ettim aynı gece. E ne yapabilirdim? Ben de Muharrem İnce'nin beş sene önce dediği gibi adam kazandı dedim.